Türkiye genelinde omikron varyantının hızla yayılmasıyla birlikte vaka sayılarında ciddi bir artış yaşandı. Koronavirüs vakalarının uzun bir süredir düşük seyrettiği Şanlıurfa'da İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Gülüm, kentte ilk kez omikron varyantının görüldüğünü duyurdu.
Temmuz-Ağustos aylarında Covid günlük vakalar anlamında çok zor günler geçirmişti. O tarihten sonra düşüş eğilimi oldu. En düşük seviyelerimizde geçen hafta içerisinde görmüştük. Oldukça makul seviyelerdeydi ama o tarihten bu yana vaka sayılarımızda artmalar başladı, artışlar oldu. Özellikle de dün itibariyle işte omikron vaka görmesi de, omikron varyantının da Urfa'da görmesiyle birlikte bu sayıların artışının hızlandığını fark ettik, gördük.
En çok mutasyona uğramış varyant olarak bilinen Omikron varyantı Şanlıurfa'da da görüldü. Şanlıurfa İl Sağlık Müdürü Mehmet Gülüm yapmış olduğu açıklamada tüm tedbirlerin alındığını açıkladı.
Omikron varyantının diğer varyantlardan farkının hızla arttığını, iki üç günde kendini iki kata çıkardığını biliyoruz. Diğer şehirlerde, diğer ülkelerde buna benzer bulgular, veriler var. Bu aşıyı, kişisel tedbirler dediğimiz işte mesafe, maske, el hijyeni, el temizliği, bunların önemini artık çok daha farklı bir noktaya taşıdı. Artık çok daha önemli bunlar.
Gülüm, kentte sağlık hizmeti sunumunda olumsuz bir etkinin olmadığını, vatandaşların aşı ve kişisel tedbirlere dikkat etmesini istedi.
Bu konuda da sizler aracılığıyla da Şanlıurfalılardan istirhamımız eksik aşılarını tamamlamaları, aşı olmamışlarsa aşılarının olmalarını istiyoruz. Çünkü bu salgını, bu atağın zamanla Urfa'da Omikron'un hakim varyant olmasını bekliyoruz. Sayıların bundan sonra daha da yükselmesini bekliyoruz. Bunlar inşallah diğer e, ülkelerde, diğer şehirlerde gördüğümüz kadarıyla yoğun bakımlara, servislere ciddi boyutta yansımıyor. Ama ek hastalığı olanlar, altmış yaş üstünde olanların biraz da risk altında olduğunu biliyoruz. Şu an Omikron'un daha çok elli yaş altında olduğunu gördük, görüyoruz. İlimizde gördüğümüz omikron vakalarının tamamı için özel bir ekip kurduk. Çok yakından takip ediyoruz. Seyri nasıl, bizde seyri nasıl olacak diye. Bunları da yakından göreceğiz. Bunlara göre de gerekirse ek tedbirler almaya gayret edeceğiz.